Sakın başını belaya sokacak bir şey yapma.
Arkana yaslan ve bana güven.
Ya sen hala buna ne bakıyorsun ya? Bu deli.
Seni öldüreceğim seni Cihan.
Ne yapacaksınız bana?
Vallahi ben ölürsün diye kafana vurmuştum ama yine ölmedin.
Ben varım. Senin sevgilin. Güzel, havalı, neşe doluyum falan.
Bu bantı da güzelce yapıştıralım. Hadi şimdi cuppa. Lütfen gömelim işte bahçeye. Kaçtı deriz. Dur nereye kaçıyorsun? Ben niye kimseyi öldüremiyorum? Ay vallahi erken doğum olacak bu çocuk.
Bizim seninle iyi kötü bir geçmişimiz oldu. Daha da ileri gidip bana kendini tümden sildirme. Tamam. Seni anlıyorum. Biz biraz ani ayrıldık. Senin de kafan karışık. Onu yaşıyorsun. Ama yapma.
Aşkım saçmalıyorsun şu anda.
İçimde bir fırtına koptu kardeş. Ne diyeyim? Bir garip oldum ben de anlamadım. Sabahtan beri kalbim sıkışıyor. Aldığım her nefes böyle haram zıkkım sanki bana. Tek istediğim şey şu an ona sarılmak. Başka bir şey değil.